Evet, saatlerimiz 19.35'i gösteriyor. Akşam raporuyla huzurlarınızdayız. Hayatımızda artık önemli bir yeri olan internet meselesiyle alakalı. Geçtiğimiz hafta bir düzenleme söz konusu oldu. Özel hayat, internete sansür, bu tür kavramları tartıştık. Ulaştırma Bakanı Habertürk'e konuk oldu. Hayır, sadece biz özel hayatla ilgili bazı tedbirler alıyoruz. İnternetle ilgili bir sansür yok dedi. Böyle mi? Anlamaya çalışacağız, anlamlandırmaya çalışacağız. İnternette bundan böyle bizi ne tür tedbirler bekliyor, uygulamalar bekliyor, neye dikkat etmeli? Bunları biraz daha yakın masaya yatırıp cep telefonumuzda, evimizdeki bilgisayarda, ofisimizdeki bilgisayarda, yolda, sokakta artık önemli bir parçamız olan internet meselesindeki bu yeni uygulamayı anlamaya çalışacağız. Meselenin bir uygulayıcı ayağıyla bir de işin hukuki tarafıyla İnternet Medyası Derneği Başkanı Hadi Özışık İstanbul stüdyolarında konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ankara'da da bir konuğum var. Bilişim Hukuku Derneği Başkanı Kürşat Ergün de Ankara'da. Kürşat Bey, siz de hoş geldiniz. Uzakta olmanız hasebiyle de sizden başlayarak daha sonra İstanbul'a geleyim.
Hoş bulduk efendim.
Lütfen hukuk terminolojisinin biraz daha dışında olarak lütfen anlayacağımız şekilde bu yeni düzenleme bize ne getirecek, ne götürecek? İnternete sansür mü uygulanıyor yoksa özel hayatımız koruma altına mı alınıyor?
Efendim, sizin de belirttiğiniz gibi artık internet hayatın her alanında ve öyle ya da böyle ülkemizde yaşayan herkes internet ortamının bir köşesinde duruyor ve bununla ilgili yapılacak olan her türlü düzenleme de bütün herkesi ilgilendirebilecek bir durumda.
Evet.
İnternet yasasındaki değişiklik tabii ki çok tartışmalı bir konu. Özellikle bir takım eylemlere, özellikle bazı muhalefet partilerinin ciddi karşı çıkmalarına neden oldu.
Biz güncelden yani gündelik hayatımızdan gidelim.
Ve bununla beraber
Gündelik hayatımızda bu bize ne getirecek, ne götürecek?
evet. Tabii biz Bilişim Hukuku Derneği olarak internet yasa tasarısı üzerinde ciddi bir inceleme yaptık. Tasarının getirdiği olumlu yönler olduğu gibi olumsuz bir takım yönleri de bulunmakta.
Neler onlar? Neler onlar?
Özellikle şunu belirtmekte fayda var ki olumsuz olarak görebileceğimiz nitelikte internette erişim sağlayıcılarının, yer sağlayıcılarının 2 yıl süreyle internet trafiği üzerinde bir takım depolamalar yapmaları ve TİB'in talep etmesi halinde bu verileri kendisine verecek olması, internet üzerinde özellikle bir takım kesimlerinde belirttiği gibi sansür iddialarını güçlendirmekte ve yoğunlaştırmakta.
Yani şöyle anlayalım.
Diyelim ki bir internet sistem var. İnternet sitenin domain dediğimiz alan adı benim ve bir de yer sağlayıcı olarak hosting dediğimiz bir alan var. Doğru ilerliyorum değil mi?
Hı hı.
Bu hosting alanı benim bütün verilerimi 2 yıl boyunca saklayacak.
Evet efendim.
Eğer TİB yani Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı istediği takdirde de hosting firması bu verileri TİB'e vermek durumunda, mecburiyetinde.
Hı hı.
Doğru mu anlıyorum?
Vermek zorunda, evet.
Vermek zorunda. Bu da benim özel hayatımızı ihlal anlamına mı geliyor size göre?
Vermek zorunda. Tabii ki internet üzerinde kişilerin gerçekleştirdiği her türlü işlem dijital iz, yani IP numarası üzerinden dijital iz bırakır.
Evet.
Bu izler belli trafik bilgileri çerçevesinde depolanır. Bu depolanma özellikle getirilen son düzen,
Bu hukuka göre mi özel hayatımızı ihlaldir?
evet, özel hayatımızı ihlaldir ve kişilerin internet üzerinde bundan sonra yaptıkları her türlü hangi sitelere giriyorlar, hangi siyasi çerçeveden olayları değerlendiriyorlar, olaylara karşı hangi yorumları getiriyorlar, tercihleri neler, yani yaşamına dair her şey internet üzerinde artık gerçekleştiği için bir nevi idarenin talebi üzerine bu veriler tamamıyla bilgi anlamında kendilerine sunulacak ve bizim dijital fişleme diye tabir ettiğimiz fişleme eylemi gerçekleşecek.
Bir virgül, bir virgül lütfen.
Bu çok tehlikeli ve belirtildiği şekilde de ağır sansür niteliğindedir.
Bir virgül lütfen. Hadi Özışık, ne diyorsunuz?
Şimdi zaten şu kayıtlar şu anda tutuluyor. Yani bu trafik dediğimiz bir şey var.
Bu yasa olmasa da zaten var mı?
Hayır. Bakın, servis sağlayıcılar veya log dediğimiz olay. Ya bunlar şu anda TİB veya herhangi bir kuruluş sabahtan akşama kadar başka hiçbir iş yokmuş gibi bu verileri getirse milyonlarca veriyi alacaklar, tarayacaklar kim ne konuşmuş, internet sitelerinde ne olmuş. Yani bu bir kere mantık dışı bir şey. Kayıtlar zaten trafik açısından tutuluyor bunlar.
Ama bazı şüpheliler hakkında mesela bir veri toplama için bir kaynak olabilir.
Bizim şu anda ya veri toplamayı niye toplar? İstese şu anda yine toplar. Eğer böyle bir şey varsa niye böyle bir şeye gerek duysun ki? Yani var olan bir sistem devam ediyor. TİB servis sağlayıcılarla görüşüyor, ilişkileri var. İstediği zaman istediği şekilde isterse yine alır, yani böyle bir şey yok.
Özel hayatı ihlal, gizli ihlal falan değil.
Yani siz ya öyle bakın, ben tekrar söylüyorum.
Size göre.
Hayatın gizliliği üzerine, özel hayatın gizliliğini üzerine daha iyileştirici bir takım adımlar atılırken niye insanların özel hayatıyla ilgili fişleme yapılsın?
Öyle bir adım da mı var?
Tabii ki yani şu anda arkadaşımız bunu söylediğinde bu yapılan çalışmaların içerisinde özel hayatın gizliliğine dair çok önemli tedbirler alınıyor.
Ne var? Mesela?
Mesela şu, Hatırlayın siz Baykal'la ilgili çıkan kaseti.
Evet, kaset meselesi.
Yani o kasetin
O örnek üzerinden anlatarak gidelim. Yeni uygulama olsaydı ne olurdu?
tabii ki ben şöyle söyleyeyim. X kişiyle ilgili bir kaset çıkarıldı.
Hı hı.
Tamam mı? Ben de ilgili bir herhangi benim hoşuma gitmeyen bir kaset çıkar. Özel hayatımın gizliliğine dair deşifre eden bir şey çıkar.
Hı hı. Baktığınız bir internet sitesinde yayın var.
Yayın var.
Ne yapıyorsun?
Benim bunu durdurmam nasıl olacak? Nasıl mümkün olacak? Nereye müracaat edeceğim?
Bir saniye. Mevcut durumda ne yapıyoruz?
Onu anlatayım. Mevcut durumda müracaat ediyoruz. Yayın yapan, örnek veriyorum YouTube'a müracaat ediyoruz. Müracaat ettikten sonra bekliyoruz. Sonra bu olmuyor. Mahkemeye gidiyoruz. Mahkeme bunun kararını alacak, bekletecek, gönderecek. Nereye gönderecek biliyor musunuz?
Nereye?
TİB'e. Diyecek ki bunu çıkar. Yani içeriği çıkar diyecek. İçeriğin çıkarma şeyin elinde değil ki, TİB'in elinde değil ki.
Bir duralım. Bu kaç gün sürüyor Kürşat Ergün? Veya kaç ay mı diyelim?
Bakın kaç ay değil.
Ya.
Bunun peki
Bir hukukçudan bir görüş alalım. Evet.
Bugün yani yasa çıkmadan önceki uygulamaya bakıldığı zaman bulunan bir yerdeki sulh ceza mahkemeleri bu konuda yetkilendirilmiştir.
Tamam.
Başvurulması halinde 2 gün içerisinde bu kararlar alınmakta ve kararlar internet sitelerine gönderilerek uygulamaya sokulmakta.
48 saat. Ne?
Ancak burada söz etmemiz gereken önemli husus şu.
Pardon bir saniye. Kürşat Bey nereye gönderiliyor?
Öncelikli olarak Sulh Ceza Mahkemesi'nden alınan karar başvurucuya verilerek başvurucu tarafından internet sitelerine, internet sitesi sahiplerine bunlar kararlar bildiriliyor ve içeriğin kaldırılması sağlanıyor.
Nereye gönderiliyor? 2 gün.
Karara rağmen içeriğin kaldırılmaması halinde de bunlarla ilgili ciddi yaptırımlar var. Ama bu bugünkü duruma göre yasa çıktıktan
Tamam.
Şimdi onu anlatayım.
sonrası açısından bakıldığında kişiler özel hayatının gizliliğinin ihlal edildiği iddiasıyla doğrudan doğruya TİB'e başvuruda bulunup TİB idari bir kararla bunu tedbir niteliğinde erişimi engelleme kararı verebiliyor.
Hı. Tamam,
Kürşat Bey yanlış bilgilendiriyorsunuz.
İşte sakıncalı olan taraf bu.
Yani bakın yanlış bilgilendiriyorsunuz.
bu iyi bir şey değil mi?
Ben size doğrusunu anlatayım. Bakın TİB'e başvurulmuyor.
Evet.
Şimdi bakın siz dediniz ki özel hayatın gizliliğiyle ilgili 4 gün 4 günlük bir zaman geçiyor. Benim internet siteme gönderiyor, cevap alıyor, cevap almıyor, geri dönüş oluyor, olmuyor. O yayın, o kaset, o yayılan çirkin kaset örnekleri ortada. Baykal yaşadı, daha sonra yayılan kasetler var. Binlerce sitede yayılıyor.
Tamam, mevcut durumda ne yapıyor?
Şimdi mevcut durum
Yargıyı aradan çıkartıp direkt TİB'e başvuruyoruz. TİB'de o sayfayı mı kapatıyor?
TİB'e başvurmuyor. Mevcut durumda şu, arkadaşımızın söylediği gibi mahkemeye başvuruyor, 4 günlük bir süre geçiyor. Ondan sonra imkan varsa o yayın kaldırılıyor. Bu değil. Yaptırım istediği kadar uygulasın. Bir site yayınlıyorsa, bir kişinin özel hayatını ihlal ediyorsa, onu dünya aleme rezil ediyorsa onu bundan sonraki yaptırımı hiç önemli değil.
4 gün bunun için yeterli zaman hocam.
Yapılmak istenen şey şu. Bunun örnekleri yaşandığı için Bir sivil birlik kuruluyor. Kimlerden? Servis sağlayıcılardan ve içerik sağlayıcılardan. Yani benden ve benim sitemin yayınının olduğu hosting şirketiyle servis sağlayıcı ve içerik sağlayıcı.
Tamam.
Bizler bir birlik halinde, birlik olarak bir yere geliyoruz. Yönetim kurulumuz oluyor. O yönetim kurulu oluştuktan sonra bakın arkadaşımız dedi ki bunu bir kaset olursa TİB'e müracaat ediyor. TİB devreden çıkıyor. Kamu geri çekiliyor. Devlet diyor ki ben bu işin içerisinde olmayayım. Ben bu işin esas erbabı olan kişileri teslim edeyim ve geri çekileyim.
Tamam, bu somut örnek üzerinden gidelim.
Bu birlik ne yapıyor? Bu birlik mağdur olan birlik direkt TİB'e müracaat ediyor.
Mağdur olan kişi bu birliğe mi başvuracak?
TİB hiç yorum yapmadan birliğe gönderiyor. Hiç altına
Mağdur olan kişi kurula, kurul TİB'e.
Evet. Birlik de yorum yapmadan kararını veriyor ve 4 saat içerisinde mağdur olan kişinin mağduriyetini gideriyor.
Peki bu gece 02'de çıktı bu kaset.
Ne zaman olursa olsun 24 saat.
Kurul hazır olacak.
Şimdi kurul orada internet diyorsunuz. Yani 24 saat bu işin içinde olacak, internet hızıyla hareket ediyor.
Gece gündüz fark etmiyor internet işi.
Şimdi bakın orada bitmiyor ama.
Peki.
Şimdi birlik kafasına göre bir karar verdi. Öyle anlaşılıyor ya bunlar sansür yapacaklar falan, yok öyle bir şey. O da yok. Şimdi birlik kararını veriyor ve 4 saat içerisinde benim mağduriyetimi engelliyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? O siteyi kapatmıyor. O yayının yapıldığı URL'yi kapatıyor.
Ne demek o?
Yani sadece o haberi engelliyor.
URL.
O habere erişimi engelliyor.
Yani bir internet sitesinde o manşeti görüp tıkladığımızda açılan sayfayı mı engelliyor?
Evet, onu engelliyor.
Tamam.
Şimdi sonra ve birlik mağdur olan kişiye 24 saat içerisinde bu karar alındıktan sonra site erişimi, o erişim engellendi, o URL engellendikten sonra mağdur olan kişi ilgili mahkemeye başvuruyor 24 saat içinde. İlgili mahkeme eğer diyor haklısın derse ve karar verirse 48 saat içerisinde o mahkeme kararını birliğe getirip teslim ediyor. Al benim diyor mahkeme kararım da burada.
Kurul bir nevi tedbir almış olacak yani.
Burası çok önemli. Hayır, ben şunu söyleyeceğim. Burası çok önemli. Eğer götürmezse o alınan birliğin erişim engellemesi var ya, o ortadan kalkmış oluyor. Şimdi bu niye bunu açılıyor?
Ne demek oluyor? Sayfa tekrar mı açılıyor?
Yani çünkü karşı taraf herhangi bir gerekçesi yok ya, mahkeme kararını götürmesi lazım. Ön tedbir olarak 4 saat içerisinde, bakın tekrar altını çizerek söylüyorum. O erişimi engelliyor. Erişim engellendikten sonra 24 saat içerisinde kişi, mağdur olan kişi mahkemeye gidiyor. Mahkeme kararını getirip birliğe teslim ediyor.
Anlaşıldı.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Eğer Bunun sebebi ne? Niye bu hale getirildi? Geçmişte bunun mağduriyetleri yaşandı. Bakın, Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Facebook'ta bir grup açıldı. Kemal Kılıçdaroğlu mahkemeye başvurdu. Mahkeme tuttu, TİB'e yazı yazdı. Dedi ki bu içeriğin çıkarılmasına.
Hı hı.
Ya, TİB'in böyle bir uygulaması yok ki, içeriği nasıl çıkaracak? Site benim, şifreler benim.
Hı hı.
TİB böyle bir uygulaması olmadığı zaman nasıl çıkaracak?
Hı hı.
İkinci ve üçüncü şeyden sonra karar alındı sitenin kapatılmasına. Türkiye bilmiyor.
Komple Facebook.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatları bir yıl önce Facebook'u kapattırdı. Ve TİB'in başkanı, o zamanki başkanı Fethi Şimşek bu karara uymadı. Türkiye rezil olmasın diye uymadı. Facebook'la hemen harekete geçti, ilişkiye geçti, irtibata geçti ve o yayını, o grubu devreden çıkardı ve hakkında dava açıldı.
Anlaşıldı. Yeni uygulama bu tür şeyleri kapatmış olacak.
Ama bu özel hayatın gizliliği, bir de kişinin kişi haklarıyla yani
Bir kere Ankara. Ona gelmeden işin burasıyla ilgili bir kere daha Ankara'ya döneceğim. Kürşat Ergün'e, Bilişim Hukuku Derneği Başkanı'na. Ne diyorsunuz? Aslında bu iyi bir uygulama. Ya aradaki zamanı kaldırıyor.
Şimdi Hadi Bey'in söylediklerine şu anlamda katılmıyorum.
Bir kurul var, bir tampon yapı var. Buyurun lütfen.
Bir içeriğin özel hayatın gizliliğini ihlal edip etmediği ile ilgili karar vermesi gereken merci mahkemelerdir.
Kurul değildir.
Bu tedbir niteliğinde dahi olmuş olsa internet erişiminin durdurulması, engellenmesi gibi bir kararı herhangi bir idari müessese alamaz. Bu tedbir niteliğinde alınan karardan sonra bu kuruluşların başvuracağı mahkemeler üzerinde bir şekilde baskı, bir şekilde yaptırım vesilesi olması çok muhtemeldir. Çünkü günümüzde biz bunu sıklıkla yaşıyoruz. Şimdi biz bu işin mutfağındayız.
Ama Kürşat Ergün,
Bilişim hukuku, avukatlık yapıyoruz aynı
yani 4000
Kürşat Ergün evet işin mutfağındasınız.
zamanda.
Az önce verdiğim örnekte olduğu gibi gece 2'de böyle bir görüntü yayıldı.
Evet.
Hangi mahkemeye gideceğiz?
Evet.
Türkiye'deki yargının en çok eleştirildiği nokta ağır işlemesi. Bunu mesela 4 saatte yargı bunun tedbirini alabilecek mi?
Evet. Elbette ki yasal düzenleme içerisinde olumlu olarak gördüğümüz, bizim de olumlu olarak gördüğümüz mahkemelere başvuru halinde özel hayatın gizliliği dışındaki durumlarda 24 saat içerisinde mahkemelerin karar alma zorunluluğudur.
Hı hı.
Ancak uygulama açısından yeniden bakıldığında mahkemelerin iş yükü, karar verme yönünde sağlıklı olup olmadığı ile ilgili ciddi tartışmalara yol açacaktır. Bu tek taraflı başvuru.
ama Kürşat Bey,
Muhatabınıza herhangi bir tebliğ veya herhangi bir tebligatta bulunulmuyor.
Kürşat Bey mahkemeye başvuramıyor.
Evet.
Mağdur mahkemeye hemen başvuramıyor. Mevzuat buna izin vermiyor.
Mağdur olan kişi önce siteye, avukatına haber veriyor. Avukatı vasıtasıyla önce yayını yapan siteye uyarı gönderiyor ve yayının çıkarılmasını istiyor.
Doğru. Şu an düzenleme bu yönde. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
2 gün bekliyor.
Yani bugün itibariyle mutlaka muhatabına başvurup bunu tebliğ ettirmek zorunda.
Doğru mu? Ben Kürşat Bey,
Ancak ben yasal düzenlemeden sonrası için söylüyorum. Bugün zaten yaşadığımız sorunlar ortada. Biz bunların düzeltilmesi ve değiştirilmesi için birçok kereler çalışmalar yaptık ve bunları ilgili mercilere sunduk.
Kürşat Bey, bir özür dilerim.
Ancak şunu gözetmemizde fayda var. Şimdi o kapsamda belirtmiş olduğunuz dijital fişleme nasıl olacak, bunu istedikleri zaman da yapabilirler diyorsunuz.
Tamam Kürşat Bey. Kürşat Bey, ben size Kürşat Bey, Kürşat Bey, Kürşat Bey, ben size bir soru soruyorum.
Şu anda evet.
Diyorum ki ben mağdurum. Önce mevzuat gereği benim mahkemeye gitme hakkım yok. Önce YouTube bir, evet.
Yok, şu anda yok.
Şimdi bakın, karşılıklı isterseniz bunu anlaşarak götürelim.
Çok ama çok hızlı anlaşmak
Şimdi
Evet.
durumundayız. Son bir dakikamız lütfen.
benim müracaatım önce yayını yapan siteye olacak, doğru mu? Ben bunların mail adresine gönderiyorum.
Doğru.
Diyorum ki bu benimle ilgili böyle bir yayın yapmışsınız, yayının çıkarılması vesaire. Bu 2 günü buluyor mu? YouTube'dan bahset. Buldu.
Buluyor.
2 gün geçtikten sonra ben mahkemeye başvuruyorum.
Buluyor, evet.
Buradan da 2 gün geçti mi? Ben şimdi size soruyorum.
Evet.
Sizinle ilgili, sizin özel hayatınızın gizliliğine dair bir kaset yayınlanırsa siz 4 gün dayanabilecek misiniz bütün bu yayınlara? Sabredebilecek misiniz?
Efendim, bununla ilgili zaten sıkıntı ortak. Yani biz bunu her gün yaşıyoruz.
Sıkıntı ortak da adamlar tedbir alıyor. Niye o zaman sen...
Bu sıkıntı olduğu malum. Ancak şunu söylüyorum. Yapılan yasal düzenleme bir takım sorunlar varsa bunlara özellikle insan hakları çerçevesinde, özellikle davadaki karşılıklılık tarafların ortada bulunması itibariyle bir takım düzenlemeler de içermeli.
Ama kamu geri
Şimdi yasal düzenlemeye
Peki.
çekiliyor
baktığımızda bu
Peki.
Kürşat Bey.
idari mercinin tek taraflı alacağı karara bağlanmış. Sıkıntı burada ve şunu söylememde fayda var.
Peki. Son cümle lütfen Kürşat Ergün.
Özellikle bizim dijital fişleme dediğimiz, internet üzerinde dijital fişleme dediğimiz durumla her internet kullanıcısı bu yasa, eğer bu tasarı yasalaşırsa karşı karşıya kalacaktır.
Son cümle. Son cümle lütfen.
Kişilerle ilgili özel bilgiler idare tarafından toplanacak ve bu
Ya yok öyle bir şey ya.
Peki.
kişiler aleyhine idarenin
Böyle bir şey yok. Ben
Peki.
iradesine göre şekillendirilecektir. Bu çok tehlikeli bir durum ve bu anayasaya ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de açık aykırılık içermekte.
Kürşat Ergün. Kürşat Ergün. Çok teşekkür.
Avrupa'da bu düzenlemenin de bir örneği yoktur. Bunu da söylemem gerekiyor.
Tamam, çok teşekkürler Kürşat Ergün, Bilişim Hukuku Derneği Başkanı.
bir kişi,
Kaygılarını, sakıncalarını iletti Ankara'da. Nadi Özışık da karşı görüşlerini verdi ama çok kısa lütfen, süremi aşmış durumdayım.
şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Hemen çok kısa keseceğim. Ben de yayıncılık yaptığım için biliyorum bu sıkıntıyı.
Çok kısa.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
Biz bir sene önce güvenli interneti tartıştık ve insanlar sokağa döküldü, internete sansür geliyor. Bugün güvenli internet çok iyi gidiyor ve herkesin kabul ettiği bir olay. Türkiye'de internet sansürü yok.
Peki.
Şimdi bu meselede kişinin Veys Ateş'le ilgili birisi hakaret ediyor ve mahkeme doğrudan TİB'e mahkeme kararını gönderiyor, içeriğini çıkar diyor. Adam da diyor ben çıkaramıyorum. Kamu geri çekiliyor. Bakın ben geçen gün bir
Burası anlaşıldı. Sahiden çok aşmış vaziyetteyim. Son cümle lütfen.
son cümleyi söylüyorum. Anlamak lazım. Alnımı karıştırıyorum. Elimi çeneme tuttuğum zaman karşıdaki çenesini kaşıyor. Ama ben alnını karıştır diyorum. Orası başka bir şey yapıyor.
Peki.
Anlamak lazım, okumak lazım.
Peki, çok teşekkürler Hadi Özışık. İnternet hayatımıza yeni düzenleme sansür mü getiriyor, getirmiyor mu? Konuklarıma sordum. Kanaat değerlendirme hiç şüphesiz sizlerin. Kısa bir ara, saat başında akşam raporunun 3. dilimiyle yine huzurlarınızdayız efendim.